Samsun'da bir evde çıkan yangında 3'ü çocuk 5 kişi dumandan etkilenerek hastanelik oldu. Yangın Samsun'un Canik ilçesi Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde 3 katlı evin giriş katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çocukların çakmakla oynarken kanepeyi tutuşturması sonucunda yangın çıktı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye, ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında evin odasındaki pencere önünde mahsur kalan 3 çocuk vatandaşlar tarafından pencere demiri çıkartılıp cam kırılarak kurtarıldı. Dumandan etkilenen 3'ü çocuk 5 kişi ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Ek Binası'na sevk edildi. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Evde büyük çapta maddi zarar oluştu. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yangın yerinde itfaiyesi şu an.